Bugün sizlerle birlikte koza gül yaprağı nasıl kesilir bunu öğreneceğiz. Öncelikle yine ipek kozamız, falçatamız ve makasımız var. Büyük bir koza seçiyoruz gül yaprağımız için ve uçlarından yine bu şekilde kesiyoruz. Bu kestiklerinizi atmayın. Daha sonra küçük çiçekler için kullanabilirsiniz. İçerisinden yine böceğimizi çıkartıyoruz. Ve yine yaprak tekniğindeki gibi verev bir biçimde makasımızla kesiyoruz. Bu şekilde düzeltiyoruz ve ortadan ikiye ayırıyoruz. Ortadan ikiye ayırdıktan sonra şu uç kısımlarını çok az bir biçimde alıp düzeltiyoruz. Ve aynı işlemi buna da uyguluyoruz. Bu şekilde ucunu hafif kıvırıyoruz. Bu şekilde yapraklarımızı oluşturduk. Şimdi bu yapraklarımızı şöyle kozamızı bükerek ikiye ayırıyoruz. Çok sert olduğunda yapraklara şekil vermek zor olacaktır. Bu yüzden bu şekilde ikiye ayırabilirsiniz yapraklarınızı. İşte gül yapraklarımız hazır. Sonrasında bunu boyayarak ve şekil vererek bu şekilde güller elde edebilirsiniz.